Selamünaleyküm Mehmet Ali abi.
Aleykümselam Mehmet Ali Bey.
Bu bağlar sizin mi?
Evet bizim
Kuru üzüm pekmezi buradan mı yapıyor?
kuru üzüm, pekmez, sirke bunları üretiyoruz yani.
Bu yaptığımız sirke sizin şimdi gördüğünüz.
Evet bunu biz kendimiz yapıyoruz.
Bu güneş görüyor, bu doğal.
Doğal, güneş görüyor.
Nasrettin Hoca'nın dediği bu o zaman. Hani bir insan rahatsızlanmış ya. Senin iyi olman Nasrettin Hoca'nın elinde. Niye? Onda bir sirke var. 40 yıllık sirke. Kim o sirkeyi içerse iyi olur diyorlar.
He.
Bu abimiz de Nasrettin Hoca Efendi'ye varıyor. Hocam sirke, sizde sirke varmış. Bana verin de bir içeyim iyi olayım diyor. Hayır olmaz der. Niye hocam? Niye kıskanıyorsun benden? Siz cömert birisiniz diyor. Şimdi her gelene verseydim 40 yıllık sirke olur mu der. Evet hocam haklısın der. Ama yine de ben seni sevdim der. Bir Müslüman kardeşimin hasta olmasını istemem. Şifa bulmasını isterim der. Ve Nasrettin Hoca o beyefendiye bir fincan sirke veriyor, içiyor ve iyi oluyor. Bir de Peygamberimizin bir hadisi var. Ahir zaman gelecek, benim ümmetim imanını elindeki gor gibi tutacak diyor. Düşürecek diyor, tutamayacak diyor. Ama diyor bazı ümmetim diyor sirkenin içindeki kurt gibi imanını muhafaza edecek diyor. Sirkenin çok büyük bir önemi var. O yüzden sirkeden uzak durmayalım. Evimizde bulunsun. Yemeklerimizin yanında devamlı bulunsun, içelim. Mehmet Ali abi bir de burada medrese varmış bizim duyduğumuza göre.
Evet abi orada medrese vardı zamanında biz bilmiyoruz çocukluğumuzdan. İler orada talebe okutuyorlarmış eskiden.
Evet.
Gizlice.
Gizlice. Şimdi o gizlilik kalktı. Herkes istediği şekilde okuyabilir ama yine bir sefer açıktan kaçıyorlar.
Evet. Şimdi ha.
Eskiden gizli gizli okunuyordu.
Ha.
Şimdi her şey açık, serbest.
Şimdi serbest.
Giyim tarzımız, konuşmalarımız, ibadetlerimiz her şey serbest artık.